Evet arkadaşlar, ben Felix. Bugün sizinle birlikte PlayStation'ımı tanıtacağım arkadaşlar. Hani ön- önceki videolarımda demiştim ya, beş like gelirse PlayStation'ımı tanıtacağım. Ve dün baktığımda beş like vardı. Ama dün çekemedim. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Kurup çekmeyi düşünmüştüm ama çekerek kur kuracağım ben. Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Öncelikle bu PlayStation üç. Bu kabloyu alıyoruz. Uzun kablo. Gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Uzun kablo. Beni yüzümü göstermiyor.
Yüzünü göstermiyorum.
İşte bunu takıyoruz arkadaşlar. Sonra da bunu takıyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonu aldım. Bakın arkadaşlar, şöyle at. Şuradaki boş yere takıyoruz. Bak şurada boş yer var. Taktık. Ve sonra bir burada bir kırmızı ışık yanacak. Bu ne diye sorarsınız. Burada şey girişi var. Neydi onun adı? Ee, C D girişi var. Buraya koyuyorsunuz. Buna bastığınız zaman C D çıkıyor. Burada kırmızı ışık yanıyor. Ona basınca yeşil ışık yanıyor. Zaten o zaman da açılıyor. Bunlar H D kablosu televizyona bağlanması için. Böyle H D bir var, H D iki var. U S B'leri girmez ama bu. H D bir, H D ikiye girer. Dur, heh, koy. Böyle sokuyoruz. Sonra bunu da alıyoruz. Burada da bir H D girişi var. Şurada. Ama böyle değil. Böyle giriyor. Bunu bağlamak için de burada iki tane U S B girişi var. Buraya bağlıyoruz onu. Açılması için şuraya basıyoruz. Açıldı. Kırmızı yanınca açılıyor arkadaşlar.
Nasıl, nasıl aç, nasıl açılacağını bilmiyorsanız şöyle te, kumandayı alıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Önünüze bu çıkıyor. Bak ben mesela adını oyun diye koydum. İki tane var. Ben oyun diye koydum. Basıyor, basıyoruz. Ve bastığımız gibi de zaten açılması lazım. Bir dakika, açılmadı. Açılmazsa çok dert etmeyin. Şunları şöyle biraz oynatın. Hatta şunu çıkarıp yeniden takalım. Evet. Niye açılmadı? Allah. Niye açılmadı? Kapatalım. Bir daha açalım. Oturuyoruz. Açılması lazım. Nedense açılmıyor. Heh, açıldı. H D M yazısı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Buraya giriyoruz Meksika kurduna. Öncelikle arkadaşlar, bakın burada PlayStation Store var. Ama bunlar paralı arkadaşlar. Para vermeniz gerekiyor. Çok da pahalı. Arkadaşlar burada Battlefield Bad Company iki var. Savaş oyunu. Burada Call of Duty Black Ops üç var arkadaşlar. Bu da savaş oyunu. Tabii bunun hikayesini bitirdim de bunun hikayesini açamadım arkadaşlar. FIFA on dokuz var. yirmi üç diyecektim. En iyisi bu ama. Little Big Planet üç. Bunu daha bitirmedim. Sonra Star Wars Starfighter var arkadaşlar. Ve uçak sürüyoruz da ben ilk bölümü hala geçemedim. Star Wars Revenge of the Sith var. Evet arkadaşlar, burada da M M C M var. Bunu ben de bilmiyorum. Ee, ama bunun içinde oyunlar var. Bunu bunu sileceğim ya. Bunu sil. Bu ne? Hiçbir şey yapmıyor. Boşu boşuna yer Oluyor. İşte Star Wars Revenge of the Sith. Star Wars bilmeyenler varsa ışın kılıcı işte. Obi-Wan Kenobi ile Anakin Skywalker orada kavga ediyor. Sonra Anakin Skywalker işte Darth Vader oluyor. M M C M. Bakın arkadaşlar, sizin için buna da bir gireyim. Girelim. Burada arkadaşlar Blur var. <clears throat> Araba yarışı. Burada da P E S iki bin on üç var. Arkadaşlar. Burada işte e, kariyer modu falan da açabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunları nasıl yükledim diye soran olursa, bir dakika şuna bir girelim. Öyle çıkabiliyor. Yani bu komandadan çıkılmıyor. Heh. Ee, arkadaşlar oynamak istiyorsanız da buraya basıyorsunuz, sonra burada bir C D çıkıyor. Da az önceki P E S iki bin on üç arkadaşlar. Nasıl yükledim diye sorarsanız bundan yükledim arkadaşlar, ama bunun için de internet gerekiyor. İnternet aramasına giriyorsunuz. dört G N Tayland. Basıyoruz. Aa, özür dilerim, yanlışa girdim. Çık, evet. Yanlış anlatıyorum ya. Açılacak inşallah. Bakalım girdi. Sanırım dondu. Arkadaşlar dondu. Hakikaten çok fena dondu. Neyse arkadaşlar. Ben sözümü tuttum. beş like gelirse PlayStation'ı tanıtacağım demiştim. Tanıttım. Bir güzel. Ha bu arada PlayStation markasını öğrenmek istiyorsanız Sony bu. Xbox değil. Sony. Ve P- PlayStation üç arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. İşte bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yirmi yedi aboneyiz. Özür dilerim, yirmi sekiz aboneyiz.
otuz iki kişi abone olup da otuz abone olur muyuz be? Hadi be. Size güveniyorum. Görüşürüz.